Yunus Emre Enstitüsü Köln'de düzenleyeceği Barış Manço ve Türkçemiz etkinliğiyle Türkçenin önemini vurgularken Barış Manço'yu anacak ve şarkılarıyla bir araya gelecek.
Yunus Emre Enstitüsü, 8 Şubat 2025 Cumartesi günü, Köln Neumarkt 35-37 adresinde Barış Manço ve Türkçemiz isimli bir etkinlik düzenliyor. Saat 15-17 arasında gerçekleştirilecek olan program, Türkçenin önemini vurgularken, Türk müziğinin efsanevi ismi Barış Manço'yu da saygıyla anacak. Bu yıl, Barış Manço'nun vefatının 26. yılı ve etkinlik, Manço'nun Türkçemize, kültürümüze ve sanatımıza olan büyük katkılarını hatırlamak amacıyla düzenleniyor. 7'den 70'e herkesin kalbinde ayrı bir yeri olan Barış Manço, unutulmaz şarkıları ve özgün tarzıyla Türk müziğinde önemli bir iz bırakmış bir sanatçıdır. Özellikle Gülpembe, Dağlar Dağlar, Adam Olacak Çocuk gibi eserleriyle hafızalarımıza kazınan Manço, aynı zamanda genç nesillere Türkçeyi sevdirmiş ve kültürümüzü dünyaya tanıtmıştır. Etkinlikte, Barış Manço'nun şarkıları hep birlikte seslendirilecek, sanatçının hayatı ve müziği hakkında bilgiler paylaşılacak. Bu özel gün, hem Barış Manço'yu anmak, hem de Türkçe diline olan bağlılığımızı kutlamak adına anlamlı bir buluşma olacak. Tüm müzikseverler ve Barış Manço hayranları etkinliğe davetli.